Arıza lambam yandı. Önce sağa çekeceğim, işte vitesi P'ye alacağım, kontağı kapatacağım, kapıları kilitleyeceğim. beş dakika sonra açtığınızda genellikle gitmiş oluyor. Ha, diyelim ki sorun devam ediyor. Nereden anlarsın? Aksesuarı aldığında hala şey yanıyorsa arıza lamban, o zaman bu sefer aracın sistemi yeniden başlatman lazım. Bunun için de buradan menüye basarsınız. Aracın sistemi yeniden başlatacağınız için araç, sola kaydırıp sistemi yeniden başlatacağınız için sistem, daha fazla önce D T C yani diagnostik kontrolü yapıyorum. Arıza varsa onları sıfırlıyor. Ee, yazılar silikleşiyor. Yazılar tekrar geri gelince de yeniden başlat deyip evet diyorum. Şimdi bunda ekranlar yeniden gelmiyor. Yani onu sayfa yenile gibi düşünebilirsiniz. Bunu bilgisayarı kapat gibi düşünebilirsiniz. Bunda yeniden başlat dediği şey aslında arabaya yeniden bin. Biniyormuş gibi yap. Farz edin dışarıdayız. Araca binerken ne yaparız? Önce anahtarla kapıları açarım. Doğru mu? Buradaki yön tuşlarım sabit yanınca da yalandan şoför kapısını açıp kapatacağım. Çok özür dilerim, hemen göstereyim. Açtım, oturdum, kapattım, geldim. Yine bundan sonra normal çalıştırıp gidebilirim. Bak gene aksesuar aldım. Ondan sonra frene basıp çalıştırıp gidebilirim. Yani bunu da dediğim gibi ihtiyaç halinde yapabilirsiniz. Tıpkı bilgisayarı kapatmak gibi size bir zarar yok. Yani özetle sizin burada bozabileceğiniz hiçbir şey yok. Onu söyleyeyim. Yani ya şuna bassam bozulur mu, bunu yapsam bozulur mu? Rahat bir şekilde kurcalayabilirsiniz ekranları. İçiniz rahat olsun, tamam mı? Şimdi ee, bizim bu iki ekran dokunmatik fakat burası dokunmatik değil. Tamam mı? Şimdi burası dokunmatik olmadığı için bu kadranın, hatta çalıştığım direksiyon birazdan ha, şöyle. Burası dokunmatik olmadığı için kadranın sol tarafını direksiyonun solundaki tuşlarla, sağ tarafını sağındaki tuşlarla yönetiyorum. Yani her tuş takımı kendi önündeki alanı yönetiyor. Şimdi burası benim bildirim ve tüketim ekranım. Bak kim kemer takmamış, hangi kapı açık, hangi lastik inik, ne arızası verdi, güncelleme mi mevcut? Hepsini burada görürüm. Bildirimi okumuşsam kapatmak için şurada orta tuş var. Tamam tuşuna basarım, bildirim kapanır. Bir de güncel sürüş, seyahatim ve şarjdan itibaren başlıklarım var. Yani tüketim değerlerimi görürüm. Burası ise yol bilgisayarı. Burada ne varmış? Şöyle işte medya, son aramalar, lastik basıncı, sürüş asistanı ve şerit güvenlik asistanı var. Bir de burada konfor yazısı var. Şimdi bu benim sürüş modumun ismi. üç tane sürüş modum var. Eko, konfor ve spor. Eko'dan spora gittikçe sarfiyatım artıyor ama pedal tepkim hassaslaşıyor. Mesela sporda çok hassas pedal tepkisi var. Bastığınız gibi kaçıyor. Özellikle dört çekerlerde. Fakat e, Eko'da pedal tepkiniz biraz daha yavaşlıyor. Ama ne oluyor? Sporda daha çok enerji harcıyorsun. Eko'da daha az enerji harcıyorsun. Olay bu.
Ya ben kendim Eco'yu kullanıyorum açıkçası. Tabii tabii kendim Eco'yu kullanıyorum. Şimdi burada iki tane düğme var konsolun önünde. Yandan bakanlar daha rahat görür. Şimdi bu e, iki düğmeye aynı anda basılı kalıp beklersem burada bir çerçeve beliriyor. Ve çerçeve belirdikten sonra sağdaki ya da soldaki tuşa her bastığımda böyle modlar arasında geçiş yapabiliyorum. Hangisini istersem üstünde bekliyorum. Çerçeve kaybolunca o sürüş modunu seçmiş oluyor. Bir de bu bütün elektrik tabii aynı anda.
İkisi de aynı anda basar.
Bir de bu elektrikli araçlarda geri kazanım, yani rejeneratif frenleme gibi bir özellik var. Bu ne işe yarar? Yavaşlama sırasında aracınızın kendi kendini şarj etmesi işlemi. Şimdi geri kazanımı açmak için bunu biraz aşağı ineyim, daha rahat arka taraf görsün. Şu an şarj yazısının altında hiç işaret yok. Sıfır. Yani geri kazanım kapalı. Bu ne demek? Ayağımı gazdan çektiğim zaman araç bir motor freni yapmayacak. Boş viteste gibi akacak. Şimdi bu iki düğmeden sağdakine bir kere basıp bıraktığımda burada bir tane ok yanacak. Şu an yandı. Bu ne demek? Geri kazanımın birinci seviye. Yani ayağımı gazdan çekince normal araçlardaki motor freni gibi böyle hafiften yavaşlayacak ve az bir şey batarya kendini şarj edecek. Sağ tuşa ikinci kez bastığında ikinci kademe yanacak. Bu da normal araçlarda gazdan çektikten sonra hafif fren dokunmuşsunuz gibi biraz daha sert bir motor freni yapacak. Fakat üçüncü kademeye aldığınızda ise e, gazdan çektiğinizde daha da fazla frenleme yapacak. Yani normal araçta gazdan çektiniz bir de vites düşürdüğünüz gibi hani kompresörleme diyorlar ya, yığılma, motor freni, egzoz freni. Aynı onun gibi böyle bir yığılma yapacak ve çok daha fazla şarj edecek kendini. Şimdi bu yüksek kademe nerede işinize yarar? Bir, sıkışık trafikte, iki, dik rampa inişte çok güzel iş görür. Ama kaygan zeminde, şimdi siz kara gideceksiniz mesela.
Evet.
Kaygan zeminde çamur, buz, kar, bunlar da yüksek kademe önermiyoruz. Çünkü tekerlekler kilitlenme yapabilir, kızaklama yapabilir.
Bir kademe.
Ha, kademeleri düşürmek için ise sol tuşa basıyorum. Ha şimdi şunu sorabilirsin ya Kemal, tamam hadi kapalı boş viteste gibi bir klasik motor freni gibi yavaşlıyor ama iki ve üç motor freninden daha sert yavaşlıyorsa arka taraf bunu nereden bilecek? Çünkü ya bana çarparsa. Yani çünkü frene basmıyorum sonuçta. Nereden haber olacak? Abiler seviye ikideyken veya üçteyken ayağınızı gazdan çektiğiniz an frene basmasanız da fren lambasını yakıp arkayı uyarır. Yani arka taraf zaten yola odaklıysa sıkıntı yaşamazsınız abi, ama telefona bakıyorsa yapacak bir şey yok. Şimdi ee, burada da iki tane kol var. Ee, burası klasik sinyal, selektör. Öne ittim uzunlar yandı, bir daha ittim ya da çektim uzunlar kapandı. Bir de bakın silecek de burada bizim sıfırda kapalı. A'da otomatik. bir ve ikide manuel olarak silecekleri çalıştırabilirim. Bir de bu kolun kenarında tıpkı buradaki gibi iki düğme var. Üsttekine basılı kalırsam ön camı, alttakine basılı kalırsam arka camı yıkar. Burası hız sabitleme kolu. Hız sabitleme için buradan sürüş asistanına geliyorsunuz.
Sizde bir de adaptif cruise kontrol de var. Hangisi?
Var mı adaptif bunları şey?
Sizde var abi. Tabii standart olarak var.
Var mı?
Ee, adaptif hız sabitlemede A C C yazar. A C C'yi seçtikten sonra açmak için kenardaki on tuşuna basarsınız. Önce aşağı doğru set, yani kur dersiniz. Yukarı aldıkça hız artar, aşağı aldıkça azalır. Kendinize çektikçe öndeki aracı yakından takip eder, ekran ettikçe uzaktan takip eder. Frene basınca tabii devre dışı kalır. Yukarı kaydırdığınızda tekrar devam eder kaldığı yerden. Ha, açtın düğmeye basarsan kapatır. Ve geldik en sık kullanacağınız özelliklerden birine. Bu kol aynı zamanda bir kısa yol kolu. Yani şimdi aracımızda bizim tabela algılama var. Bakın otuz yazıyor. Demek ki otuz tabelasını görmüş. otuzun üstüne gidersen sesli bir şekilde örecek seni. Dıt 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 böyle belirli periyotlarda ötecek. Ötmesin diye, yani tabela seslerini kapatmak isterseniz bu kolu önce ekrana itin. Zaten diyor ki tabela sesini kapatmak için kolu aşağı al. Tabela sesleri kapalı. Tekrar ekrana ettiniz. Tabela sesini açmak için kolu yukarı al. Tabela sesleri açık. Tam tersi. Kendinize çektiniz. Şerit asistanını kapatmak için kolu aşağı al. Asistan kapalı. Yine kendinize çektiniz. Şerit asistanı açmak için kolu yukarı al. Asistan açık. Şimdi bir kapatayım. Tekrar ufaktan bir e, şeyi özet geçeyim çalıştırmayı. Bunu ara ara bir iki üstünden geçeceğim.
Şerit takip yok değil mi dedim?
Sizde var.
Var mı?
Var var. Bütün bunlar yasa gereği zorunlu.
O ADAS, ADAS mı diyor?
E, ADAS yok. Şimdi onu şöyle söyleyeyim İsmail abi açıkçası. Şimdi A D A S'ı aldığınız zaman sizde olmayan bir tane özelliği satın almış oluyorsunuz. Yoğun trafik pilot asistanı özelliği. Yani saatte on beş kilometre hıza kadar dur kalkları kendisi yapıyor. Bir de adaptif hız sabitlemenize durma kalkma özelliği ekleniyor. E şimdi dersen ki bana Kemal böyle bir paran var. Alacak olsan ne alırsın TOGG'dan? Şahsen A D A S alacağıma garantimi uzatırım mesela. Çünkü elektronik araba sonuçta. Garanti benim için her şey. Çünkü A D A S'ı alsan otonom sürüşün Türkiye'de ne zaman açılacağı belli değil. Üstelik muamma, yani belki de hiç açılmayacak. Yani eldeki kuş teldeki kuştan iyi hesabı ben olsam başka bir şekilde değerlendiririm öyle bir bütçeme.
Araç takip var zaten.
Var. Zaten var abi. Telefonda aktif ettik ya. Şimdi S M S onayı aldık ya sizlerden. Evet. Turum oradan aracınızın konumunu, lastik basıncını, akü durumunu, kalan menzilini, gerçek kilometresini, yazılım sürümünü, paket, kalan internet paketinizi, her şeyinizi görebiliyorsunuz. Şimdi araca bindim. Önce frene basmadan start'a bastım. Işıklar sönünce de